Merhaba arkadaşlar, ÖrenEller YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün de arkadaşlar inşallah maske örelim tekrar. Tığla göstermiştim. Bugün de şiş örgü haroşa yaparak merserize ip kullanacağım arkadaşlar. Güzel bir maske örelim. Hem terletmez, rahatlıkla kullanabileceğiniz. Arkadaşlar videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Şöyle arkadaşlar merserize ip kullanıyorum. 3,5 numara şiş kullanıyorum. Tabii ben şimdi masada öreceğim için şöyle misina şişlerimi kullanıyorum yine. Şöyle uç kısmı arkadaşlar, bakın ben yeni başlayanlar için göstermek istiyorum. Uç kısmı bana gelecek şekilde, şu uç kısmı ipimizin üst tarafta kalıyor. Bir miktar onu uzun bırakıyorum. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve başlayalım. Fazla uzun kalırsa arkadaşlar onu kesip atabiliriz. Problem değil. Şöyle uç kısmı üst taraftaydı. Şöyle parmağımla hemen alıyorum. Şöyle de tutuyorum arkadaşlar, bakın. Bunu da böyle tutuyorum. Ve böyle ilmeklerimi bu şekilde alıyorum. Şöyle tekrar göstereyim. Bakın bu şekilde aldım. Bu şekilde böyle bakın baş parmağımdan, işaret parmağımdan alarak ilmeğimi bu şekilde ilmeklerimi alıyorum. 34 tane ilmek alıyorum arkadaşlar. Evet, şişimin üzerinde 34 tane ilmek alıp hemen geliyorum. Evet, 34 tane ilmeğimi aldım arkadaşlar. Şöyle hemen buradan bakın bağlıyorum. Şöyle iki kez sağlam olsun diye şişimi çıkarttım. Şimdi ters örgü yaparak haroşa örüyorum arkadaşlar. Bakın birinci ilmekten, bu ilk sıramda birinci ilmeği de örüyorum. İlk sıram olduğu için. Diğer sıralarda ilk ilmeği örmeyeceğim. Bakın bu şekilde.
Kendimden, bakın kendimden taraftan hep bu şekilde ilmeklerimi ters örgü örüyorum. Böyle arkadaşlar sıra sonuna kadar devam ediyorum. Şöyle. Evet, bu şekilde sıra sonuna kadar gidiyorum. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Şöyle birinci ilmeğimi örmeden alıyorum. Düzgün olsun diye aldım. Tekrar şu ipimi ön tarafa, kendimden tarafa getirdim. Bakın bu şekilde yine şöyle daha iyi nasıl gösterebilirim? Şu şekilde arkadaşlar yine böyle kendimden taraftan ters örgü örerek devam ediyorum. Evet. Bu şekilde arkadaşlar şimdi sıra sonuna kadar gelmeyeceğim. Şurada 6 ilmeğim kalıncaya kadar devam ediyorum. Hemen örüp geliyorum ben de. Evet arkadaşlar, şöyle sıra sonuna gelmeden 6 ilmeğim kaldı, bakın 6. Hemen geri dönüyorum buradan. Evet, geriye döndüm. Şöyle birinci ilmeğimi yine örmüyorum. Örmeden şişime aldım. İpimi yine kendimden tarafa getirdim. Hep arkadaşlar önden ve arkadan örerken hep kendimden taraftan örüyorum. Hep kendimden taraftan bu şekilde. Bakın böyle ilmeklerimi hep bu şekilde alıyorum. Ters örgü haroşa örüyorum arkadaşlar. Bakın aldım. Yine bu şekilde örerek sıra sonuna gelmeden yine 6 ilmeğimi bırakıp döneceğim arkadaşlar. Oraya gelince hemen göstereceğim. Evet, yine 6 ilmek bıraktım arkadaşlar. Hemen geriye döndüm. Yine ilk ilmeğimi şöyle örmeden şişime aldım, şişimin üzerine. Yine ikinci ilmeğimden aldıktan sonra yine ters örgü örmeye devam ediyorum.
Bakın şöyle, tabii ben hani örmeyen arkadaşlarımız için, yeni başlayanlar için bu şekilde daha ağır anlatmaya çalışıyorum. Bu sıramda arkadaşlar bakın alt sırada başlarken de her iki taraftan arkadaşlar örmeden döndüm. Bu sıramda ise sıra sonuna kadar gidiyorum. Şuraya gelince yine göstereceğim. Bakın arkadaşlar burada 6 tane ilmek bırakıp geri dönmüştüm. Zaten buraya geldiğimde belli oluyor şu boşluktan dolayı. Bu sıramda ise sonuna kadar örüyorum. 6 ilmeğimi de örerek sıra sonuna geliyorum arkadaşlar. Evet. Şöyle döndüm. Yine başta hemen ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Şimdi arkadaşlar bu şekilde bakın örerek sıra sonuna geldim. Burada da örmeden 6 ilmeğimi dönmüştüm. Şimdi ise yine burada da sıra sonuna kadar gelip devam ediyorum. Sıra sonuna kadar öreceğim yani. Tekrar yani bir sıramda 6 ilmek bırakıp her iki taraftan dönüyorum. Diğer sıramda ise sıra sonuna kadar gidiyorum. Zaten şu dönüşlerim bakın şöyle boşluk oluyor arkadaşlar. Hani unutsanız bile sıranızı hiç önemli değil. Çünkü şu boşluktan dolayı sıra sonuna kadar gidileceğini anlayabilirsiniz. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. Yine hemen kendimden taraftan ilmeklerimi almaya yine devam ediyorum. Şimdi arkadaşlar biraz önce alt sıramda her iki taraftan da sıra sonuna kadar örmüştüm. Bu sıramda ise yine 6 ilmek bırakıp geri döneceğim. Buradan da 6 ilmek bırakıp tekrar sıra sonuna kadar öreceğim. Yani bir sırada her iki taraftan bırakıyorum. Diğer sıramda da her iki tarafın da sıra sonuna kadar örmüş oluyorum. Yine şimdi 6 ilmek kalıncaya kadar örüyorum. Evet, yine 6 ilmeğim kaldı arkadaşlar. Hemen geriye dönüş yapıyorum.
Evet. Yine buradan dönerken arkadaşlar her zaman şu ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Hep kendi tarafımdan ters örgü böyle haroşa örmeye devam ediyorum. Şimdi yine arkadaşlar sıra sonuna gelmeden buradan 6 ilmek bırakıp döndüysem mutlaka bu sırada da 6 ilmek bırakıp dönüyorum ve dönüşümde de sıra sonuna kadar geliyorum. Bu şekilde devam ediyorum arkadaşlar. Maskemiz istediğimiz boyuta gelinceye kadar. Sanırım 14 sıra falan yeterli olacak diye düşünüyorum. Ama tabii çocuk maskesi ise daha küçük başlayabilirsiniz. 30 mesela, 28. 10 sıra, 10 sırada bırakabilirsiniz kenarlardan sayarak. Arkadaşlar bu böyle pamuklu iplerle ördüğünüz zaman hem nefes almanız kolay olacak hem terletmeyecek. Şimdi bu maskeyi onun için örmek istedim. Çünkü yaz geldi, maskesiz sokağa çıkılmadığı için diğer maskelerde bayağı bir terleme yaptığı için bunlar kesinlikle yıka yıka kullan, yani hiçbir şekilde terleme olmaz. İçine peçete ya da peçete olmasa da ben peçeteyi pek tavsiye etmiyorum ama temiz mendil kullanabilirsiniz içinde. Onu da bitirdikten sonra göstereceğim arkadaşlar. Tığla. Tığla yapacağım çünkü 2, 4, 6, bir tane daha örüyorum. Evet, 6 tane ilmeğim kaldı. Hemen yine geriye döndüm. Evet, ilk ilmeğimi yine örmeden aldım. Şimdi arkadaşlar her iki taraftan 6 tane bırakıp geriye dönmüştüm. Bakın böyle boşluklar oluşuyor, zaten belli oluyor. Şimdi ise bu sıramda her iki taraftan sıra sonuna kadar devam ediyorum. Bu şekilde arkadaşlar 14 sıra oluncaya kadar öreceğim. Evet arkadaşlar, şimdi son sırama geldim. Evet, kenarlardan arkadaşlar 14. 13 tane haroşa oldu. Şimdi 14. de artık kesmeye başlıyorum. Şöyle ipimi ön tarafa aldım. İlmeklerimin ikisini birlikte alarak şöyle ilmeğimi çıkartıyorum.
Aldığım ilmeği yine şişimin üzerine geriye alıyorum. Şöyle yine ikisini birlikte alıyorum. Artık kesme işlemi yapıyorum. Yine ilmeğimi geriye aldım. Bakın ikisini birlikte alıyorum. Bu şekilde kesme işlemini sıra sonuna kadar yapıyorum arkadaşlar. Bakın tekrar gösteriyorum. İkisini birlikte aldım. Tekrar geriye. Bu şekilde arkadaşlar sıra sonuna kadar böyle keserek bitiriyorum. Sıra sonuna geldim arkadaşlar. Bakın hepsini kestim. Tek kalan ilmeğimi de bir kez örüp kesiyorum. Bu kadar arkadaşlar. Kesiyorum artık. Evet, şimdi arkadaşlar bakın buraya da temiz mendil ya da peçete. Ben şimdi göstermelik peçete koyacağım. Onu tek kullanımlık olarak kullanabilirsiniz. Şöyle arkadaşlar içine nasıl yaptım onu hemen göstermek istiyorum. Şöyle alttan 3 sıra atlayıp 4. sıraya şöyle arkadaşlar 1 santim kadar kenarda bırakarak şuradan bakın delikli kısımlardan şöyle hemen alıyorum. Şöyle çift alayım olmazsa. Şöyle aldım. Burada 20 tane zincir çekiyorum. Şöyle ipimi yine saklayacağım zincirin içine. Böyle 20 tane zincir çekiyorum şimdi. Evet, 20 zincirimi çektim. Yine üstten 4. sıradan arkadaşlar şöyle ikisini birlikte alıyorum. Şöyle kaydırmayla bağladım ve bir zincir çekip ipimi kesip hemen saklıyorum. Şimdi de arkadaşlar şöyle kulağımıza geçirmek için şu her iki yandan ben yapıp hazırlamıştım aynen gördüğünüz gibi. Şöyle arkadaşlar hemen alıyorum. Kulak içinde şöyle köşesinden 40 tane zincir çekebilirsiniz. Kulağınıza şöyle takıp maskeyi ölçebilirsiniz arkadaşlar. Ben kendime ölçtüm. Ben 38 tane zincir bana tam geldi. 40 da olabilir. Artık onu yüzünüze göre de ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben burada 38 tane zincir çekiyorum. Bakın ipimin de içine sakladığım zincirimin bu şekilde şu uçlarını da kesiyorum arkadaşlar.
Evet, 38 zincir çektim arkadaşlar. Hemen kenarına tekrardan şöyle tığımla kaydırma yaparak birleştiriyorum. Ve ipimi tabii ki içine yine saklayacağım. Şöyle arkadaşlar, ben şimdi göstermelik tabii peçete de olabilir. Temiz pamuklu mendillerden de koyabilirsiniz arkadaşlar içine. Şu şekilde koyarak maskenizi kullanabilirsiniz. Ben de bunu kendime yaz için ördüm. Bu kadar da arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğenip kanalıma ücretsiz abone olmayı unutmayın. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.